Arkadaşım Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldin. Edatlardayız. Devam ediyoruz şu anda. Sanki ile başlıyoruz. Sanki sevgili arkadaşlar yine diğer edatlarda olduğu gibi cümleye farklı anlamlar katacaklar. Bizim kız prenses sanki derken bakın buradaki edatım cümleye ne anlamı kattı? Benzetme anlamı katmış oldu. Hava kapalı yağmur yağacak sanki derken sevgili arkadaşım bu da cümleye tahmin anlamı katmış oldu. Üzereye bakalım. Hava kararmak üzere derken burada bir ne var sevgili arkadaşım? Zaman anlamı var. Yaklaşıklık anlamı var. Yaklaşma anlamı var. Peki okula gitmek üzere hazırlandı derken sevgili arkadaşım bakın buradaki üzere cümleye ne katmış oldu? Amaç, sonuç anlamı katmış oldu. Okula gitmek amacıyla hazırlandı diyebiliyoruz rahatlıkla. Geri vermek üzere kitabımı alabilirsin. Burada da cümleye ne kattı sevgili arkadaşım? Şöyle yazalım. Sevgili arkadaşım burada da cümleye koşul anlamı katmış oldu. Geri vermek koşuluyla kitabımı alabilirsin diyorum. Peki ileye bakalım. İle çok çıkar sevgili arkadaşlar. İle karşıma hem bağlaç olarak hem edat olarak çıkacaktır. O yüzden karıştırma ihtimalin çok yüksek, haberin olsun. Ve ile ile ilgili şunu kesinlikle unutma. Bazen ekleşir, kelimeye bitişik yazılır ve bu yüzden de i'si düşebilir sevgili arkadaşım. Lütfen bu ayrıntıları kesinlikle unutma. O zaman şöyle not alalım mı kenarına? İle, bağlaç ya da edat olabilir. Peki bu durumda sevgili arkadaşım bağlaç mı edat mı olduğunu nasıl anlayacaksın? Bunu anlayabilmen için mutlaka şuna dikkat et. İki kelimeyi, iki sözcüğü, iki cümleyi birbirine bağlıyor mu bağlamıyor mu buna dikkat et sevgili arkadaşım. Edatların böyle bir görevi yok çünkü. Sadece bağlaçlarda bu görevi görüyorum ve cümleden çıktığında anlam bozuluyor mu bozulmuyor mu buna bak. Eğer bozuluyorsa sevgili arkadaşım bu bir edattır. Bozulmuyorsa sevgili arkadaşım bu bir bağlaçtır. Ve ile yerine ve rahatlıkla koyabilirim ya da virgül koyup cümleme devam edebilirim sevgili arkadaşım. Bu ayrıntıları da kesinlikle unutma. Bakın heyecan ile sınav sonucunu bekliyordu dedik. Heyecan ile cümleden çıkarıyorum. Heyecan sınav sonucunu bekliyordu. Bakın virgül koysam da cümlenin anlamı saçma sapan oldu. Veya V koyalım. Heyecan ve sınav sonucunu bekliyordu. Yine saçma sapan bir cümle oldu sevgili arkadaşım. O halde bu nedir sevgili arkadaşlar? Edat olan iledir. Bunu kesinlikle unutma. Trenle yolculuk etmek benim fikrimdi dedim. Bakın ekleşebilir dedim. Burada İlenin i'si düştü, ekleşti. Peki cümleden çıkardığımda anlam bozuluyor mu, bozulmuyor mu? Bir de buna bakalım. Tren yolculuk etmek benim fikrimdi. Anlam bozuldu. Kesinlikle edat olduğuna kanaat getirdim. Edattır. Aman dikkat et. Annemle parka gittik. Şimdi cümleden çıkarıyorum. Annem parka gittik. Oldu mu? Hayır, olmadı. Yine ekleştiğini gördüm sevgili arkadaşım ve cümleden çıktı. Anlam bozuldu. Edat diyorum rahatlıkla. Aman aman dikkat et ileye. ÖSYM çok seviyor ileyi. Peki bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kal.